Diyabet için ne yapılabilir? Diyabet için Hindistan'da yetişen bir bitki var. Gurmar. Gymnema sylvestris denir Latincesi. Bu sarmaşık bir bitki. Bunun birleşiminde cinnamik asit var. Asit dediysem limondaki sitrik asit gibi zararlı değil yani. Bitkisel asit. Kimyasal asit değil. Bitkisel. Bu asit ne yapıyor? Pankreastaki beta hücreleri çok narin. Diğer hücreler gibi değil. Pankreastaki hücrelerin sadece %2'si adacık hücresidir. Bunlara beta hücresi denir, adacık hücresi denir. Bunlar insülin salgılar. Pankreasın salgılanmış olduğu enzimlerin içerisinde insülin sadece %2'dir. Geri kalanı lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler salgılar. Pankreasın birçok görevi var. Sadece insülin salgılamaz. İnsülin salgılayan adacık hücreleri diğer hücrelerden farklı olarak jelibon gibi yumuşak. Bağırsaktan zehir gelirse karaciğer yağlanır, sertleşir. Karaciğer yağlanır, sertleşirse pankreas da yağlanır, sertleşir. Pankreas sertleşirse, yağlanırsa buradaki jelibon gibi yumuşak olan hücreler diğer hücreler tarafından baskı altına alınır. Sıkışır, sıkışırsa yerim dar, oynamam der, İptal. Böylece beta hücreler azaldıkça şeker hastalığı kronik hale gelir. Cinnamik asit ne yapıyor? Beta hücrelerini tekrar harekete geçiriyor. Ha, kandida olan varsa, kandida, bağırsağında kandida olan varsa, kandida diyabet hastasında mutlaka kandida vardır. Yoksa durup dururken diyabet olmaz. O zaman ne yapmak gerekir? Gurmar seti B kullanmak. Kiloluysa BT seti kullanmak gerekir.